Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival'ın yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yirmi dört bölüm oldu ve gördüğünüz gibi geçen bölüm biliyorsunuz bir arı evi yapmıştık, arı farmı. Çok ilgilenemedim çünkü arkadaşlar çok oyun, <laughs> oyun giremedim oyuna çok. Bir gün falan oynamışımdır. Şimdi hatta sizlere göstereyim ne kadar biriktiğini. Gerçi tamamladım galiba arı kovanlarını ya. Hatta burada da makas da getirmişim fazladan. Bakayım üstte bir şey var mı? Evet, üstte hiçbir şey atmamışım ama burada fazla makasımız var. Çiçeklerimiz burada. Mesela ballar olmuş yine burada. Bunlar arkadaşlar çıktıkça çoğaltacağım işte ben. Kovanları fulllemişim ama. Bundan sonra full arı, yani bal toplayacağız. Şişe yapacağız falan. Bal bloğu falan lazım olabilir bu ileride sistemlerde. Şimdi bu bölüm arkadaşlar otomatik fırın sistemi yapmanın vakti geldi. yirmi dördüncü bölüme geldik. Otomatik bir fırın sistemi yapacağım ve otomatik fırın sistemini şu bölgeye yapmak istiyorum. Bu bölgeden biliyorsunuz biz taş topluyorduk arkadaşlar. Çok uzun bir yer oldu burası. Ve ben buraya böyle bir sürü sistemler yapmak düşünüyorum. Yani sistemler derken işte burayı kullanmak istiyorum. Ve böyle başlayacağım. Mesela şuraya kadar kapatacağım duvarla. Arkaya doğru gizli bir bölge yaparız ileride. Burası mesela fırın sistemimiz olacak. Anladınız mı? Bunun üstünü falan kazacağız. Cart curt onları yapacağız ama ondan önce birazcık malzeme kasmamız lazım. Şimdi biliyorsunuz bizim hiç kızık... Ay kızık taş ne lan? <laughs> Kızıl taşımız lan, ne diyorum? Kızıl taşımız hiç yok arkadaşlar. Evet, kızıl taşımız hiç yok. O yüzden kızıl taş kasmamız için madene gireceğiz ama ana bir fişek kaldı lan. Fişek almamışız yanımıza. Durun. Evet, geri dönüp fişek yapmam lazım. Şimdi buradan gidelim Creeper farmımıza doğru. Tek fişekle geldik zaten. Evet, Creeper farmımıza geldik. Barut farmımıza. Burada zaten birikiyor arkadaşlar. Belki evde de vardır ama evet, burada uçamayacağız. Neyse, sıkıntı yok. Yakında da arkadaşlar mızrak farmı yapacağız. Onun için de sistemlerimizi yapmaya başlıyoruz. İşte dediğimiz gibi yavaş yavaş sistemler yapacağız. Hiçbir tekne yok galiba. Neyse, uça uça gideriz şöyle. Şimdi birazcık işte kırık taş, ay, kızıl taş kazacağım. Kızıl taşımızı biraz fullleyelim ya. Bir iki, üç, beş, altı stack, yedi stack ne kadar bulursak alalım. Yani dediğim gibi büyük bir madene girsek buluruz herhalde. Sokak lambaları falan da yapmak istiyorum. Şuraya zaten dediğim gibi kule var aklımda ama hala onu yapmadık. Onu da yaparız birkaç bölüm içinde. Şimdi bu bölüm otomatik fırın sistemimizi artık yapalım. Olsun. Gizli bir kütüphane de yapmak istiyorum. Yani gizli odalı. Şimdi kırık şeylerimiz nerede? Şeker kamışlarımız bir stack varmış. Kağıt var mı? kırk üç tane de kağıt var. Mesela yapalım. Bunların hepsini çevir. Bunlarla da yap. Evde barut var mı? Varmış mesela. Güzel. Ben arada bir arkadaşlar A F K bırakıyorum barut farmımızda ki barutlarımız çoğalsın. Çok kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir yeter bu bize yine. Şimdi şuradan fener de alalım gelmişken. Bir stack alalım. Madene doğru gidelim arkadaşlar. Ana ata bak lan. Sen ne arıyorsun burada? Anam. Ne oluyor arkadaşlar? Dur lan, atları öldürmeyin. Atlara vurma. Ya at öldü bak. İskelet ata niye vuruyorsun? İskeletler ata vurmayın. Tamam. Bilerek kılıçla vurmadım atlar ölmesin diye. İki atımız mı kaldı? Başka yok mu? Tamam, iki tane at. İskelet atımız oldu. <laughs> Durduk yere. Canları da ne kadar azmış bunların. Direkt eğer takılıyor. Bunlar hazır zaten. İyi, bunlar kaybolmadan alalım arkadaşlar. Beleş iskelet at. Bir anda oldu. Şimdi bizim evde kayış var zaten. beş tane varmış. Alalım bunları götürelim güvenli bölgelere. Gelin bakalım çocuklar. Şimdi biraz götüreceğiz. İnşallah kayış kopmadan götürürüm buradan. Dağ burası ya. Ölmeden gelin he. Acaba uçsak suya mı düşerler ya? Neyse. Böyle böyle götüreceğim arkadaşlar. Bir tanesi, ikisinin de kayışı koptu ya. Neyse dur. Şuraya çıksak. Niye siz takıldınız oraya? Üstteki niye gelmiyor ya? Gel hadi gel. Üsttekinin yine kayışı koptu. Neyse. Şunu mesela götürsek kayış kopar mı? Kopar. Kayışların hepsini kaybolttuk ha.
Tamam, burası safe bölge ya. Burada kaybolmazlar herhalde. Tamam, ben gidiyorum. Bunlar burada kalsın. Aşağı indirdik en azından. Şimdi madene doğru gidelim arkadaşlar. Buradaki maden bayağı boşaldı galiba ama yine de bir bakacağım. Burada bir warden çağıracağız illa bir gün ya. Garanti yani. Buralara bir bakalım. Ya buralara full girmişiz ama ya. Evet arkadaşlar burada hiç... Aha dur, şu taraflara gitmemişiz. Ama burada da bir şey yok. Burada da hiç kızıltaş yok. Yok ya, tekte gelmez. İkincide de gelmez. Kırdım arkadaşlar. Kırınca bu bağırdı niyeyse. Çok sessiz oldu lan. Bu kadar sessizlik fazla. Biz niye burada kırık taşı, kızıl taş arıyoruz ya? Niye ben kırık taşı, kırık taş deyip duruyorum? Bu taraflara doğru gitsek. Ya of, şu solda var bir tane. Böyle sessiz sessiz atlayıp gideceğiz artık. Ne yapalım? Mesela bunu kıracağım arkadaşlar. İpeksim var mı yanımda? İpeksiyle kıralım. Tamamdır. Şu anda çağıramaz. Yani bunları da topluyorum bilerek. Şu anda çağırma ihtimali yok. Bağır, bağıran şeyi kırdık arkadaşlar. Aa, elmas bulduk. Vallahi elmas bulduk ya. Bir tane elmas. Kaç tane çıktı? Dört tane. Oha. Yok abi, burada kır, kızıl taş yok. Kızıltaşı burada aramayacağız arkadaşlar. Kızıltaşı başka bir madene girme garanti yani. Burada kalmadı bir şey. O zaman ben arkadaşlar biraz uçayım. Maden arayayım. Yeni bir maden bulalım. Mesela şu madene girmemişizdir bence ya. Burada acaba kızıltaş var mıdır? Uça uça geliyoruz zaten. Bayağı hızlı oluyor en azından. Ya kızıltaş olsun bir zahmet kanka. Yine mi burası şey ya, Warden? Ulan hiçbir yerde de antik şehir yok. Warden koymuşsunuz. Antik şehir yok. Yani nerede bağırdı lan? Aha bağırdı arkadaşlar. Bir daha bağırdı. Çıktı, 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 çıktı. Şurada bir yerde arkadaşlar. Ya nasıl çıkabilirsin tekte ya? E, karanlık ne zaman gidecek? Arkadaşlar bayağı bir ilerledim. Kaçtık herhalde. Kokluyor bu. Bulamasın ya bizi. Ya burada uçacak yerde kalmadı. Nasıl kaçacağız? Buradan kıracağım arkadaşlar. Bu uzaktan vuruyordu değil mi? Çakıl düştü, şansa bak. Tamam, kırıp kırıp kaçacağız bundan. Ne oluyor oğlum? Bir yer daha geldi. Şaka mı bu? Aşağı doğru kazalım bari, ne yapalım? Ya arkadaşlar biz harbi kaşınıyoruz ya. Ben harbi kaşınıyorum ya. Alt tarafı kızıltaş aramaya geldim ben. Yani ne işim var benim buralarda? Tek atacak şimdi bize kanat takılı olduğu zaman. Arkadaşlar bir daha geldi. Galiba ikinci Warden. Kaçıncı katmandayız oğlum biz? <laughs> Eksi kırk dörde geldik korkudan. Ya ben bundan niye bu kadar korkuyorum? Bunları keseriz bu arada ya. Ama altın elma falan yok yanında. Büyülü altın elmayı alsaydım ben bunu tokatlardım burada. Muhafız sızlanıyor. Muhafızın kalbi atıyor. O muhafızın kalbini sökeceğiz biz illa bir gün. Kaşınıyor iyice. Arkadaşlar bayağı bir uzaklaştım. Yavaştan yukarı kazacağım. Geriye dönemeyiz artık. Her türlü kazarak çıkacağız buradan. Yapacak bir şey yok. Duvardan vurmasın, başka bir şey istemiyorum. Bir şey fırlatıyor ya böyle duvardan. O duvardan geçiyor çünkü. Ya kızıltaşı sonra bulalım. <laughs> Kaçıncı katmana geldik? otuz dört. Uuu, daha yolumuz çok. Arkadaşlar ben buradan yukarı doğru bir kazayım. O zaman geleceğim. Biraz benim işim uzun.
One hour later.
Arkadaşlar bir tane madene çıktım sonunda. Kaçıncı katmandayız biliyor musunuz? altmış dört yani. Ne zaman madene <laughs> çıkacağım acaba? Böyle bir uçayım. Warden'dan uzaklaştık baya. Aha lan dur. Delik gördüm orada. Bir salın beni ya. Şuradan bir çıkayım. Tamam. Nereden çıktık? Hiçbir fikrim yok. Dur lan creeper. Pis creeper.
Pis klip. Hadi be.
Şöyle bir bakayım arkadaşlar, anlarız. Burası dağımız. Tamam ya, çıkmışız. Güzel. Dağda bir uyuyalım. Bize kimse sataşmadan. Ya Kızıltaş için girdiğim madenden neler aldım ya. Baksanıza envanteri fullemişiz. Tamamdır arkadaşlar, sabah oldu. Şimdi şuradan girdik değil mi biz az önce? Buradan girmeyeceğiz. Burası her türlü Warden'a gidiyor. Başka uzaklarda büyük bir maden illa buluruz. Hani biraz uzaklaşalım, uçalım. Ya burası da Warden'a çıkıyor olabilir. Ama gireceğim. Oha, ne kadar çok can gitti. Lan durun aman. Aa, Mineshaft'e çıktık arkadaşlar. Burada Kızıltaş buluruz. Mesela Kızıltaş bulduk. Bebek zombi geliyor. Oha, ne oluyor? Bebek zombilerin sürüsü geldi. Aa, sandık var lan orada. Meşale bitti bu arada arkadaşlar. Lan bir durun. Bir durun, gelmeyin artık. Envanterim çok dolu ya. Hiçbir şey alamıyorum. O kızıltaşı da alamadım. Şunları atacağım ya. Evde dolu yapı bloğu var zaten. Demiri de at yani. Ne işime yarayacak. Bunları almadan şuradan geçip kızıltaşı alsam. Mesela buradan ne çıktı? İyi, meşale kullanırız. İsim etiketini alalım. Geri kalan hiçbir şey gerek yok. Evet, zehirli örümcek. Spawner burada bir yerde o zaman. Burada arkadaşlar kızıltaş bulurum ben. Birazcık loot yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar iskelet spawner'ı bulduk. Aynen, bu iskelet spawner'ı kıracağım tabii ki de. Müzik diskini alalım. Geri kalan hiçbir şey gerek yok. Bana kızıltaş ver. Spawner spawner verme. Sandık çıktı. Bunları alalım. Kömürleri de alalım. Geri kalanı istemiyorum. Ya da elek güçlendirilmiş ray alalım ya elektrikli. Sanırım arkada bir örümcek spawner'ı var. Şurası. Aynen. Şunu da kıralım arkadaşlar. X P'lerini de alalım. Bana kızıltaş ver. Mineshaft. Sandıktan versen de olur. Arkadaşlar bayağı büyük bir maden bulduk. Yani gördüğünüz gibi bayağı kızıltaş topladım. üç, dört, beş stekten fazla kızıltaş, yirmi bir elmas çıktı. Yani oradan daha bayağı bir şey çıkardı ama Warden bölgesi var yine. O yüzden hiç bulaşmayacağım ve evimize doğru döneceğim. Artık otomatik fırın sistemimizi yapabiliriz. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Az önce bir canlı yayın yaptım. Az önce dedim de işte üç saat, dört, dört saat, beş saat önce falan muhtemelen. Bir canlı yayın yaptık arkadaşlar. Ve canlı yayında sınama odalarına falan gittik işte biraz dolaş cart cut. Size özet geçmek gerekirse bunlar oldu. Bir de bir tak birkaç kazı yaptık arkadaşlar. Hatta birazdan onlara gideceğim. Şu envanter Envanteri boşaltıp geliyorum. Evet arkadaşlar, envanteri boşalttım. Şimdi birazcık da zümrüt alalım. Ee, havuç alacağız, altın havuç. Arkadaşlar biliyorsunuz tren istasyonu yapacaktık. Onu canlı yayında ben biraz kazıyım dedim en azından ve canlı yayında kazdık arkadaşlar. Bir buçuk saat falan yayın yaptık. Kazı işlemlerini yaptık yani en azından. Geri kalanını videoda yaparım demiştim. Onu da yakında yaparız yani. Tren istasyonunu yakında açacağız. Hatta size girişini yapayım. Yani tren istasyonunu göstereyim en azından. Şimdi şöyle bir yer oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beşe beşlik her yer. Böyle bir yer. Buraya ortadan tren yayı yapacağız. İşte videoda yapacağız. Onun için tasarım falan bakarım ben internetten bir fikir edinmek için. Şimdi şu elmaslı ve zümrütleri de boşaltayım arkadaşlar. Sonra otomatik fırın sistemimizi yapalım artık. Otomatik fırın sistemi bize lazım. Yani en azından elle yapmayız. Malzemeleri direkt atarız. O pişer. Şimdi bize ne lazım biliyor musunuz? Kızıltaş zaten kop top konuşamadım. Kızıltaş zaten toplamıştık biliyorsunuz. Ben onları şalkıra koymuştum galiba. Aynen burada. Şunları da ben bu boşaltayım. Burada da bayağı bir loot var. Bu arada arkadaşlar yirmi yedi tane elmasımız olmuş. Bayağı iyi yani. Bunlar kalsın çünkü kızıltaş bloğu falan yapacağız. Bunu da şuraya koysak üç tane kaldı. Bunu da rastgele koyayım şimdilik. Sandık odası bize artık yetmiyor fark ettiyseniz. Yakında büyük devasa bir sandık odası yapmanın vakti geldi gibi. Onu da yaparız yakında. Bir sürü proje var. Şimdi öncelikle yedi tane yapsam blok yeter. İlk defa mı yapıyorum? Vay be, sistemlere daha hiç girmemiş. Geri kalanı koyalım. Bunları yere yer kalmadı ya. Şuraya koyacağım bunları da. Şimdi onun dışında bize ne lazım? Ray lazım tabii ki de. Elektrikli ray ve normal ray. Şimdi elektrikli ray da yapalım. Yetmez bu kadar. Birazcık şuradan çubuk yapsak on iki taneyle. Tamamdır. Altınlar. Aa, ben buraya altın getirmemişim hiç. Elektrikli ray nasıl yapılıyor? altı tane altın, bir de kızıltaş. Ha. E, kızıltaşı ben nereye koydum? Buraya koyduk. Alalım. Tamam, altı tane yaptık. Yeter herhalde. Yetmezse bakarız. Bunu koyalım. Altını da koyalım. Şimdi ray lazım bir. Redstone bloğu lazım iki. Çubuğu da koyalım. Sonracığıma bize huni lazım bayağı bir. dört tane hunimiz varmış. Büyük yaparız. Sandık lazım. Huni alalım. E, hunili vagon lazım. Onun için de demir alalım. Bir tane vagon yapsak. Hop, iki tane hunili vagon yetiyor arkadaşlar. Şimdi geri kalanla huni yapacağız. Şöyle bayağı bir yapalım. Biraz daha yapalım. yirmi yedi tane huni yaptım. Şimdi geri kalanla da biraz sandık yapalım. Bunları zaten bu iplerde de kullanıyoruz. O yüzden malzeme yap ya. Tamamdır. Şimdi bunları koyalım şalkırımıza. Bunlar bizim şey sistemimiz. Şalter yapalım arkadaşlar. Şalter için de normal taş lazım. Vardır evde illa yani. Bir tane var burada. Şalter için ha kırık taşmış, pardon. Normal taş sanıyordum ben. Tamam, kırık taş da dolu zaten. Bir tane şalter yapalım. Onun dışında başka ne kaldı? Düz taş lazım. Düz taş da var ya evde. sekiz tane mi var? Düz taş nasıl yapılıyordu? Tam düz taş değil, taş tuğlası kullanalım ya. İlla düz taş olmak zorunda değil. Malzemeleri ayarladık. Allah, attım şeyi. Şimdi gidelim bizim şeyimize, bu odamıza. Burada biraz çalışma yapacağız. Burası baya kötü. Ya ben yanıma odun da alayım. Buraya çünkü yapacağız. Şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum. O yüzden ladin aldım bir sürü. Başka bir şey almayacağım. Ladin alsam yeter. Ya bir de kırık taş, taş tuğlası falan alalım. Hani lazım olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü ne yapacağımı. Hani kırık kayrak taşı alalım. Belki onu kullanırız. Şimdi mekanımıza geldik. Burası biliyorsunuz bizim fırın odamızın olacağı yer olacak. Şimdi öncelikle bunun üstünü kapatmak yerine buraya bir kat kazmışız. Bir kat daha mı kazsak yoksa dört iyi mi? Her türlü kazacağız arkadaşlar. Her türlü kazacağız. Acele var nasıl olsa. Şöyle bir kat kazalım Birazcık üstleri şuraya kadar. Yani bu yarıya kadar kazacağım. Şuradan acele büyüsünü ucundan alsak yeter ya. on beş saniyede bir acele büyüsünü almaya gideceğim. Çünkü acele büyü ya fener çok güzel bir şey ya. Birazcık daha Wither avına çıkacağız illaki. Şu an zaten bir tane yedek fenerimiz var. Onu da köy tarafına yapmayı düşünüyorum. Böyle oralara yaparız. Güzel olur. Tamamdır. Ha, sağ taraf kalmış. Dur biraz daha acele alıp geliyorum. Şuradan alıyoruz arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Hop kazıyoruz. Şimdi odanın nasıl olacağını bilmiyorum. Bence öncelikle fırın sistemimizi yapalım. Sonra etrafını dizayn ederiz arkadaşlar. Fırın sistemimizi yapmak için alalım malzemeleri. Şunları boşaltalım şimdilik. Şimdi fırın sistemimiz için şu yemeği de atalım. Ray alalım. Elektrikli rayları alalım. Redstone bloklarını alalım. İşte ne kadar lazım bilmiyorum. Al ya işte. Şalteri alalım. Sonra hunileri alalım. Sandıkları alalım. Bloğu alalım. Yeter herhalde bu kadar. Şimdi sağlı sollu iki tane sistem yapsak, hatta üç tane yapsak güzel olabilir. Şimdi yerlere meşale koyalım şimdilik. Öyle etrafa. Şimdi öncelikle altlar huni olacak biliyorsunuz ama öncelikle bence sandıkları koyalım. Sandıklar buradan alırız. Buradan hunileri bir bağlayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikili normal bir fırın sistemimiz olsun. Buralara biraz daha kazarız. Ya dediğim gibi oda dizaynı sonra bile yaparız. Hani başka videolarda aralarda yaparız. Çok önemli değil. Öncelikle sistemi yapalım. Sistem otu. Şimdi normal fırın sistemi yapalım. Buradan bir tane crafting table yapacağım. Gidip almakla uğraşmayacağım. on iki tane mi koymuş? Tamam. Ver kırık taşları. Yap fırın. on yedi tane fırın. Şimdi fırınları koyalım. Şöyle böyle dur, böyle değil. Şöyle şöyle hepsinin üstlerine, hunilerin üstlerine, üstlerine fırınlarımızı koyacağız. Şimdi burası on ikili bir huni sistemi oldu değil mi? Fırın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikili bir fırın sistemimiz oldu şu anlık neredeyse. Şimdi bunun arkalarına da huni koyacağız arkadaşlar. Oha lan bu huni, huni yetmedi mi cidden? Ben gideyim biraz daha huni yapmak için geleyim. Dur ondan önce bir uyuyalım. Bu huni nasıl yetmedi ya? Yeter demiştim. Neyse yap dur yap. Bu kadar da yetmez ki. Sen yap. Bayağı yap. elli bir. Sandık kalmadı. Sandık da yap. Sandık da yap abicim. Şöyle şunlarla sandık yapalım. on iki tane de sandık yaptık. elli bir huni. Huni bayağı lazım çünkü. Yani bir tane daha yapacağız. Hatta iki tane daha yaparız fırın sistemi. Bir tane maden fırınları, bir tane de duman fırınları yaparız. üç tane fırın sistemimiz olur. Şimdi birincisini yapıyoruz. İkincisini karşısına yapacağız. Üçüncüyü de şu tarafa yaparız. Böyle bir üçgen olur. Üçgen işte şöyle üç, üç tane olur. Şimdi bunların üstlerine de huni koyacağız arkadaşlar. Alalım hunilerimizi. Şöyle fırınlarımıza tekrardan bağlayalım. on ikili yaparsak hepsini on iki, yirmi dört, otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı. Bu huni bile yetmeyecek yani üçüncüye. Şimdi öncelikle şöyle etraflarına ikişer blok koyuyorum. Tamam mı? Sonra raylarımızı alıyorum. Bunları da al. Şimdi şuralara şöyle bağlayalım. Şimdi buranın taş tuğla taş tuğla koyalım. Ama bu buna bağlanacak. Doğru. Bunun şeyi vardı, olayı. Heh. Şöyle yapıp taş tuğlamızı koyuyoruz ve hunileri, rayları tekrardan yapıyoruz. Şimdi burada da gördüğünüz gibi zaten yapmıştık. Bunların üstlerine böyle taş tuğla bloklarımızı koyuyoruz. Sonracığıma alıyoruz. Şuraya bir tane bundan. Şuraya da bir tane bundan. Şimdi bunun ortası on iki ya. Ortası yok. O yüzden rastgele orta bir yere yapsak yeter. on ikinin ortası olmaz çünkü. Buraya da koyalım. Şimdi sistem hazır. Bitti yani. Bu kadar basitti. Şu anda gördüğünüz gibi çalışır durumda. Bu arada huniler, bir tane huni ray aldı ya. Fırınlara mı koydu? Ha, ray fırında. Bir ray da fırına girmiş. Tamam. Diyecekti sistem valla. Şimdi öncelikle hunili vagonlarımızı koymaya yukarı bir çıkalım tekrardan. Şimdi bir tanesini buraya, Lan direkt çalıştı. Böyle direkt çalışır vaziyette. Diğerini de onun üstüne koyacağız. Şuraya gördüğünüz gibi. Şalteri de şuraya koyacağız. Lan bu işe yaramadı. Şimdi buraya gelince bir dursunlar. Buna basınca çalışsınlar. Dur arkadaşlar bir dakika. Buraya mı koyacak? Aynen, pardon, yanlış yere koymuşum. Okey, buraya kızıltaş bloğu koymayacaktık. Kızıltaş bloğumuz nereye gitti? Orada bir yerde kızıltaş bloğu vardı ya. Aldınız mı? Aynen almışlar, tamam. Okey, sistem hazır. Bu kadar <laughs> basitti yani. Hatta bir test edelim sizlerle birlikte. Buraya mesela şimdi altlar gelecek piş, yani pişmiş malzemeler. Üstler fırının üstüne gireceği için malzemeler pişecek. Yani şurası sandık koyacağız. Nereye sandık koyacağız? Şöyle üst tarafına sandık koyacağız arkadaşlar. Şuraları kır mesela. Bunlar da hemen alıyor her şeyi. Maşallah. Şimdi bir dakika. Şöyle bir yukarı tekrardan çıkalım. Hop hop. Bunlar pişirilecek malzemeler. Bunlar da ne oluyor lan? Ha. Şöyle bunlar da pişecek malzemeler arkadaşlar. Abi açılmıyor bu. Üstteki üstü dolu. Üstü bir kıralım ya. Bak aldı yine. Üstü biraz kırdık. Tabii ya sistemi yaptığımız için şu anda huniler alıyor direkt. Biraz saçma mı yapmışız? Ne yapmışız? Önce kırsa mıymışız? Bu kadar olacağını bilmiyordum. Bunlar da almıştır muhtemelen şeyler. Almışlar. Tamamdır. Şimdi buralar pişirecek malzemeler mesela arkadaşlar. Hop hepsini yuttu. Al, arkaya da kömür koyacağız. Kömürümüz yok. Gidip kömür getirelim. Kömürleri de alalım şuradan bir stek. Ne kadar aldıysak işte hepsini al. Tamamdır. Buna da şunları koyalım. Bak nasıl yutuyor. Yutsun. Hop gördüğünüz gibi şu hariç hepsi çalıştı. Buna koyamıyor. Çünkü kırık taş kalmadı arkadaşlar. Tamamdır, sistem çalışıyor. Fırınlar gördüğünüz gibi çalışıyor. Durduralım. Kömür kaldı mı bunda? Kalmıştır muhtemelen. Yok kalmamış. Hepsini koymuş maşallah. Mesela bu kitlemiş. Bu da kitlemiş. Bu da kitlemiş. Şimdi buraya aa, mesela burada ray var. Bunların hepsini kontrol edeceğiz illa. Burada da ray var. Bayağı kitlemişler he. Eşit dağıtmamıştır kömürü o yüzden. Mesela bunlarda beş var. Bunda altı var. Yok eşit dağıtmış lan kömürü bayağı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on tane taşımız hemen geldi. Birinci sistem tamam. Böyle böyle yapacağız bunları. Şimdi buraya birazcık işte kazı işlemlerimiz var. Onları da ben bu gece yapamayacağım. Sonra yapacağım. Ee, o yüzden şimdilik bu part bu kadar olsun. Artık yarın ben devam ederim. Yaparım videoda. Evet, sonraki partta görüşürüz.
Dün geceki kayıttan sonra sabah oldu, öğlen oldu falan ve ben fırın sistem odamızı neredeyse bitirdim arkadaşlar. Temelini falan attım gördüğünüz gibi. Tabi buranın arkaları falan daha bitmedi. Daha burada yapılacak işimiz var ama gördüğünüz gibi çatının işte şeyini yaptım. İşte aklımda bulunan bir tasarım yaptım. Şu ortaya mesela başka bir şeyler yapabiliriz. İşte cart cut. Yani mesela mangrove koysak güzel durum. İşte bunlar hepsi tasarım işi arkadaşlar. Aklıma geldikçe bir şey yapacağız. Yani ben sadece şimdilik temelini atayım dedim. Mesela kötü durmadı yani şu an. Neyse işte temelini attık. Girişi daha yapmadım mesela. Giriş de böyle olacak. Daha girişini falan ayarlamadık. Ama çoğu şey bitti. Yağmacılar geldi bu arada ben burayı yaparken. Gördüğünüz gibi şu an ikisi de çalışıyor. Daha doğrusu soldaki çalışmıyor. Çünkü soldakine arkadaşlar elektrik ray lazım. Onun için de altın alıp gelmem lazım. Altın farmamızdan. Sağ tarafı yapmadım daha bakın. Bir de hunili vagon yapıp koyacağız işte. O da basit yani. Ama çalışıyor bu da yani komple neredeyse. İki tane parçası eksik. Evet, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki bölüm arasında ben burayı tamamlarım muhtemelen. Tamamlamasam bile videoda tamamlarız birlikte. E, aklıma bir şey gelirse işte tasarım olarak biraz düşünmem lazım çünkü. Sonra da yaparız artık. Evet, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Konuşamıyorum o arada. <laughs> Ee, dediğim gibi kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Hoşçakalın ve bay bay.